Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yeni, yeni bulduğum oyunu oynuyorum. Adı Let's Play Playground yazmıyor. Yazıyorsa da ben görmedim. O yüzden abone olun şimdiden. Abone olmazsanız çok kötü şeyler olabilir. Mesela bu kanal batabilir. Bir daha abimin videolarını göremeyebilir birisi. Onlar da sizlersiniz. Hadi bakalım. Di di di. Dur şunu şuraya. Aa, çok acıyor. Bence hep burada kalın. Ama sen bir garip zombiye benzeyen bir şeysin. Neyse biz de biraz dans edelim. Nereye git? Nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Niye dokunamıyorum? Dokunamıyorum. Şaka gibi. Git bir. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulamadım. Şimdi hoş buldum. Melon, sence bize füze atmayı düşünen birisi var mıdır? Aa, geç. Oh, bence olabilir. Aa. Dı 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 dı. Ay. Hmm. Bu yangın varillerini koyduğumuz iyi oldu. Melon ve Pumpkin bu tuvalet pompalarını almaya çalışacak. Çünkü tuvaletleri çok pis. Hmm, mesela tuvaletimizi temizlemek için bize bir tuvalet pompası hediye etmişler. Melon sen şu taraftakini al. Hı. Şunu. Ha doğru, bu oyunda şey vardı. Hadi bakalım, ben şu tuvalet pompasını alacağım. O çok güzel görünüyor tuvalet.
Ve yine yaşandı. Yani yaşandı. Bak artık şu durumdan bir kurtulmalıyım. Gel biraz yürüyüşe çıkalım. Tamam. Aa, bir dakika Melon burada. Aa, of çok acıyor. Aa. Hop. Hop ve tekerlek. Karşınızda zombinin yaşadığı yer. <laughs> bu, bu delik benim yuvam. Ya bunu niye kullanamıyorum? Ya orada rengi değişti de ayrı. Ben bunu oh, dokunamıyorum. Aa, zombi şaka gibi. Al artık dokunabilir miyim? Evet. Ben pumpkin değilim. Ben burada da melon'um. Hop, melon'u kontrol edeceğim. Kalk ayağa. Şimdi kontrol başlasın. Aa, yere düştüm. Fuço, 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 faç fuç. Bu pumpkin değil. Faç, haç, haç, haç. Sen pumpkin değilsin. Aa, o, sen ne yaptığını zannediyorsun? Oo. Şimdi görürsün sen. Dans. Dans saldırısı. Hıça. Da. Da. O. Her yerim ağrıyor. Artık durabilirim. Şimdi seni yok edeceğim. Pumpkin. Aa. Aa, aa. Pumpkin ayağa kalkamıyor ki. Öldü. Pumpkin. Fıça. Allah. Bence pes et. Asla olmaz. Hıça, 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 hıça. Ah. Evet. Böyle saldırınca oluyormuş. Peki bu benimle savaşmanın cezasını aldı. Melon adamlar füze. Puh.
Hadi bakalım. Yes. Yes. Kaç Melon, kaç kaç kaç. Ah. Ah. Kaç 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 kaç. Ah. Ah. Kaç. Yürü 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 yürü. Ah. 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 Gidemiyorum. Kaç kaç kaç. Kurtuldum. Kurtulamadım. Madem öyle. Küçük bomba fırlatıldı. Tam G-Man'in kafasında. Artık G-Man'in kafasında değil, yere düştü. Yere de düşmedi. Nerede? Hı. Ya. Donma, tamam mı oğlum? Ya ben bunu bir... Hıt. Hıt. Tamam. Ya. Ya. Oyun sayfalarıma bir şey oluyor. Bıçak, bıçak, hıt. Dün. Ne oldu? Ne oldu böyle burada? Oyun sayfalarım mı değil? Çaktırmayın da ben bunu kendim yaptım. Wow. Oh.
Aa! Biz eski yerlerimize geri döndük. Başardık Melon. Bunu başardık. Ve o sırada bizim gerçekçi Melon Playground'daki Melon ve Pumpkin. Ah. Biz buraya nasıl geldik? Siz bizim eski hallerimiz misiniz? Ah, ya. Eski halimiz olduğumuzu niye? Nereden biliyorsun? Ha? Çünkü biz senin eski halin olduğumuzu bilmiyoruz. Konumu kırdım. Ha, silah fırlat. Bunlar değil. Ah. Pumpkin. Ah. Pumpkin öldü. Pumpkin nasıl olabilir? Pumpkin. Down. İmdat. Melon destek birlikleri. Çabuk buraya. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Ah. Bizim oyuna geri döneceğiz. Gel gidiyoruz. Melon destek birlikleri bu işi halletti. O oyuna bir girebilsem var ya, var ya, var ya. Bir dakika. Aa! Bu taraflarda biraz susacağım. Hadi açıl. Aa! Ah. Ah. Oyunun içine nasıl girdim? Onlar bizim oyunumuzun içine girdi. Biz, ben de onların oyununun içine girdim. Ha, burada arkadaş olabileceğim hiç kimse yok. Neyse, çok sıkıcı. Ama Melon Playground'da dans etmek yoktu. En azından burada var. İyi yaşa limon. Kuşum. Evet kuşum. Hadi bakalım. Hii, bu nedir böyle? Bu Melon Playground'da yok. Çok merak ediyorum. Kurcalasam mı ki? Yok, sonuçlar kötü olabilir. Zaten önümden döndü. Bir daha gerek yok. Aa! Yine ne oluyor?
Oy. Aa, neredeyim ben? Kankam nerede? Kankam nerede? Onu bulmam lazım. Sel Selamın aleyküm. Aleyküm selam. Ya iyi yaşa limon. Neyse. Oyuna devam. Ee, ben geri geldim. Turuncu olarak ama sen mavisin. Ya dalga geçme be. Hayatta mavi olamam. Aa! Ne oldu bana? Bak ekran değişti. Ne oluyor? Melon Playground'dan şu anda kesin çok uzaktayız. Ama daha iyi bir oyundayız. Şimdi buradaki bizim dönüştüğümüz garip tuvalet adamları. Allah. Ya git. Tamam. Bizim dönüştüğümüz tuvalet adamlar var ya. Onun üç kafalısı, üç kafalısı burada. Şimdi buranın neresi iyi? Hey. Onların sifonunu çekemeyiz ama belki ama hani bu oyunda onların sifonunu çekemeyiz. Ve onlara bir şey söyleyerek öldüremeyiz. Ama silah. Evet. En kolayı bu. Lan bana niye sıkıyorsun? Aa. Ah, Pumpkin'in gücünü herkes görecek. Ve ben aslında yaşıyorum. Çabuk. Aa! Arkadaşlar ezan okunuyor. Ben size sese gelebilir demiştim ama gelmeye de biliyor. Zaten siz de duymuşsunuz. Ezan okunuyor. Yani telefonlar değil de gerçek hayatta. Neyse. Hey. O. O yere çok pis düştüm be. Geri döndüm ama Pumpkin. Ha ha. Benden Allah. Dur.
Benden kurtul... Nasıl? Bir dakika, bu nasıl böyle oldu şimdi? Tamam, bir daha hadi. Ya şimdi nasıl böyle bir şey oldu? Sen oradaydın, buraya geldin. E senin yaptığın gibi geldim. Yeniden dost olak mı? Olmayak. Niye? Canım istediği için. Bak görüyor musun şimdi bak. İstesen şimdi seninle var ya. Bunu. Eh, eh. Ah. Sen ne yaptığının farkında mısın? En iyi dostuna vurdun. Evet, gayet farkındayım. Şu anda çok iyi bir şey yaptığımın farkındayım mesela. Ah. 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 Ah, gir. Ah, tamam, şimdi geçebilirim. Ah, işte o kadar. Pumpkin'den intikamımı aldım. Pumpkin şu anda kanları süzülmüş bir şekilde yerde. Men, Pumpkin Melon Playground'da kaçırılmıştır. Pumpkin'e ait olduğu yere geri döndü. Evet, işte birazcık sevinme dansı. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Uf, Pumpkin'i şimdiden özlemeye başladım ama o, o bana ateş etti. Artık bana dost değil. Bu ne böyle? Öl. Vey ne vey vey. Al sana vey. Kolları olmadan yürüyor. Ne biçim bir canlı. Öl. Al. Al al al. Her yerine sıkıyorum öl. Bol bol sıkıyorum. Bol bol. Ama ölmüyor. Evet, sanırım yine biraz erken davrandım. Eh. Sıkılmak istemiyorsak reklamın olmasını bekleyeceğiz artık. Ya yeter yeter ol artık reklam. Reklam. Bak beni zıvanadan çıkartma reklam. Neyse. Bir daha girip deneyeyim. Tamam. Tamam. Durun arkadaşlar, benim bir fikrim var. Şunu. Evet. Buna beyin derler.
Tamam, sandbox. Sandbox. Dur geç. Ha. Oh tamam. Umarım daha iyi bir gün olur. O yerden de kalkayım. Evet, artık bildiğim üzere Pumpkin Melon Playground'a geri kaçırıldı. Yani zaten oraya gitti Pumpkin. Selamun aleyküm. Hadi. Gel buraya. Kardeşim sen delirdin mi? Ah. Hah, ne yapıyorsun? Deli. Deli. Ah. Gidiyor. Tam sırası. Tek ayak üzerinde gidiyor. Bu ne biçim bir şey? Eyvah. Ah. Yeter artık. Öldü. Kurtuldum. Şu garip yaratıktan. Şimdi daha rahatım işte. Oy yere. Tamam. Tamam. Şimdi. Radgl Playground'a gidersem acaba ne olur? Aa, zaten gidiyormuşum. Fıt. Dur. Olamaz. Radgl Playground. Aa, ben yine mi maviyim? Ee, mavi rengi de hiç sevmem zaten, ben yeşildim. Dur. Şunu şöyle çevireyim.
Oh. Selamun aleyküm birader. Daha yeni geldim. Bıkmaya başladım. Hah, böyle dediğin için bir cezalandırılman lazım. Hayır hayır. Yani şey bıkmamaya başladım diyorum. Kesindir. Ah, aa, ne yapıyorsunuz? Tamam, ilk deneyimizi bu şapşalın üzerinde deneyelim. Düz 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 düz. Zaten dünyadan haberi yok bunun. Evet. Hadi bakalım. Daha seninle çok korkunç deneyler yapacağız. Tamam, önce doğru düzgün bir alan seçelim burası.
Give me your money now. Please don't shoot me.
Do git. Hah. Evet, bir daha geç. Bir daha, bir daha. Hah. Aa, aa, ne yapıyorsunuz? Bırakın gideyim. Bırakırsak kötü şeyler olur. Efendimiz bir adamla dönün dedi. Tamam, siz ikiniz adamsınız zaten. Aa, koçum teşekkürler. Ama o anlamla değil. Bak elimden geleni yapacağım. Söz verin bir şey yapmayın, tamam mı? Lütfen. Lütfen dinlenmedi. Ah, siz görmeyin. Çok kötü şeyler oluyor orada. Yeni kafayı taktı. Aa, siz bana ne yaptınız? Kendimi niye kontrol edemiyorum? Oh. Aa, ben bunu yapmak istememiştim. Artık T V menlerin kontrolü altındasın. E şimdiki görevim ne? Skibidi malları yok etmek. Yani Skibidi tuvaletleri. Evet, onları yok et. Ve onların işini bitir. Ee, bitiririm. Yani kesinlikle. Kesinlikle kelimesini asla kullanmayın. Tamam.
Şimdi biz dinlenmeye gidiyoruz. İşini bitirince gelemezsin. Niye? Niye gelemezmiş?
Give me your money now. Please don't.
Geç, geç reklam geç. Biz keyfimize bakarken sen burada gibi tuvaletleri öldüreceksin. Senin bizim artık hizmetçimiz. Dur. Ha.